Merhaba arkadaşlar, Burak G T A üç'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, İzmir'deyim, o yüzden aslında G T A üç var. Yoksa um, G T A beş çekiyorum. Pazartesi günleri normalde biliyorsunuz. Fakat lakin ki İzmir'de olduğumdan dolayı ee, ana bilgisayarım tabii yanımda değil. Bundan dolayı bugün G T A üç. Ee, önümüzdeki günlerde yani salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri yine İzmir'de bulunduğumdan dolayı farklı videolar gelebilir efendim. Bilemiyorum neler gelecek, bir fikrim yok. Ee, şu anda halamın evindeyim, yeğenlerimin yanındayım. Onlar da yanımda ama tırsıyorlar, konuşmuyorlar galiba, bilmiyorum. Bir tanesi de selam selam diyor, gülüyor, bir tanesi de sırıtıyor. Neyse bakalım şimdi. Ee, S diye bir görev var. Bu hani bir karı vardı manyak, gidiyorduk bize abuk sabuk bir görev veriyordu. Galiba onu yapamadık mı, ne yaptık hatırlamıyorum ama gideceğiz, yapacağız bakalım bu bölümde neler olacak. Bu arada bu oyunun şeyini bana kimse söylemedi hala. Bu arabalar niye siyah hiçbir fikrim yok. Bana bunu söylemediğiniz için yine bu ha şey şey söylemiştiniz de nasıl çözülür söylememiştiniz. Aa, Steam sürümünde böyle oluyor demiştiniz. E doğru, tamam, Steam sürümü orijinal sürüm ama bunun bir yolu yok mu? Yani bunu nasıl düzelteceğiz kardeşim ya? Şuna bak, her şey siyah arkadaş ya. Bu arada Fraps'te çektiğim için video biraz kasıyor gibi gözüküyor. Çünkü Fraps'in bir uyuzluğu var biliyorsunuz. Fraps zaten mal bir program yani. Hani bunu ah ah arabayı vurdum. Bunu Shadowplay'i kullandıktan sonra anlamış birisiyim yani. Öyle de bir durum var. Da bu S ya sanki ben eski S'mi açtım ya. Dur bakayım S. Allah Allah. Dur lan. Doğru S mi? Yok ya. Dur bir dakika, şuradan bir bakalım. Ee, dur yanlış. Yükle. Ha. on altı Temmuz diyor. sekiz Haziran, on sekiz Haziran, dokuz Temmuz. Yani doğru görev. Doğru. Doğru değil mi ya? Doğru doğru doğru. Neyse dur bakalım. İyi de biz o görevi yaptık mı? Ne oldu? Neyse bir bakalım bakalım. Sonuç olarak anlayacağız. Ne ne değildir. Şuradan bir görevin adını görürsem zaten hatırlarım diye düşünüyorum ama dur bakalım. Hı.
It's my favorite cleaner. I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate.
Evet, o taşak maşak geçiyor.
There's a car around the block from Luigi's club.
Ne gülüyorsun Egemen ya?
The inside is covered in brains.
Bakalım neler olacak bu bölümde.
We gotta help some guy make up his mind, and it proved a little, uh, messy.
Da ben sanki bu bölümü yaptım diye hatırlıyorum ya.
Take it to the crusher before the cops find it.
Dur bir dakika ya, ben bunu vinçe götürme dedi lan bu. Dur bakalım, dur bir şeyler çıkacak bu işin içinden. Bir gidelim.
Dur bir dakika, şuradan bakabiliyor muyduk ya? Talimatlar. Ee, ne diyor? Beyin yıkaması için yardımcı olmalıyız falan. Allah Allah. Neyse dur bakalım. Bu görevi ben hatırlayamadım ama. Ha, işi tuzak, aynen. Bu bölümü biz yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben e, oyunu daha önce bitirdiğim için e, bu görevi hatırlamışım. Yani bu görevi çok iyi hatırlıyorum çünkü aracın hani tuzaklı olduğunu falan. Oradan aklımda kalmış demek ki. Ulan diyorum ben bu görevi yaptım mı yaptım mı? Biraz önce videoya baktık birlikte Mehmetcan'da. Yapmamışım yani. Öyle olunca demek ki yapmamışım yani. Mehmetcan. Sağ ol Mehmetcan. <laughs> Mehmetcan'la Egemen konuşuyor. Egemen ne yapıyorsun? Ya ya. <laughs> Egemen ya. <laughs> Hayat Egemen. Neyse gençlik bitmiş ya. Evet şimdi buradan ee, bir kadınla mı ne buluşacaktım galiba. Ben bu görevi çok iyi hatırlıyorum. Niyeyse aklımda kalmış demek. Şurada aynen aynen. Buradan biz gemiyle bir yere kaçıyorduk hatta. Evet çok çok iyi hatırlıyorum. Ne güzel aklımda kalmış ya.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal.
Ne diyorsun? Yok. <laughs>
I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item.
Yapamazsın, izin veremezdim falan. Ses geliyor değil mi?
Don't ask me why.
Egemen.
I don't know.
Çak bakalım.
Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too.
On numarası sen.
I've seen too much killing, too much blood.
Salvatore bizi satıyor.
I...
Ee, o oraya bizi bilerek yolluyor. O bomba var arabada.
She's a friend of mine, okay? She's an old friend. It's, it's so good.
O arabada.
She's someone we can trust.
Eğer arabaya binseydik.
Come on, enough of the speeches.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Dur.
We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting
Gel gelmiyor.
Bak gelmiyor.
less friendly reunions.
Vallahi mı lo?
Dinle. Bak yok hiçbir şey.
Vallahi bilemedim. Oyunun sesi yok mu şu an yoksa?
Öne doldu.
Şu an geliyor mu?
Şu an geliyor.
Demin geliyor muydu?
Ne geliyor?
Niye geliyor dedin oğlum o zaman?
Ben yani şey kısa geçerim dedim. Öyle şey olarak demedim.
Sen beni kandırmaya mı çalışıyorsun yani?
Yo.
Beni sevmiyor musun Egemen?
Seviyorum artık.
Böyle bir şey olmaz bak, kabul etmem bunu ha. <laughs> Tamam tamam. Dur bakalım. Hatta bir kontrol mü etsek ya? Bir kontrol edelim. Yeniden devam ediyoruz arkadaşlar. Meğer ses geliyormuş. Geliyor değil mi Egemen?
Geliyor.
Ee, aslında gelmiyormuş. Çünkü hoparlördeymiş. Ama kulaklığa sonradan taktık. Egemen sağ olsun valla çok delikanlı çocuk değil mi ya? Çok delikanlısın Egemen. Kaça gidiyorsun Egemen sen şimdi?
Beş.
Beşinci sınıf. Orta bir mi oluyor? Niye konuşmuyorsun? Kafanı sallama. Kim görecek kafanı buradan? <laughs> Abi abi bak geçtik gidiyoruz Egemen ya. Hiç uyarmıyorsun beni. Allah dur. Bu oyunda da hep mouse'u kullanıyorum. G T A'dan aklıma geliyor beşten. Ama mouse yok. Sen ne diyorsun Mehmetcan bu konuda? Güzel oyun mu sence G T A üç? Yok bak. Nasıl sence güzel oyun mu?
Vallahi ben sizi zor duyuyorum. O yüzden <laughs> bakalım neler olacak.
Eskileri.
Diğer adaya gittik bu arada. Liberty City üç adadan oluşuyor biliyorsunuz. G T A dördü falan da oynamışsınızdır kesin. Videosunu da çektik, izlemişsinizdir.
Asuka and I are gonna have to talk. Uh, why don't you go cruise around?
Delikanlı.
Ben hiç izlemedim.
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs.
Kalbim şu an paramparça. Kendi akrabalarım tarafından ihanete uğradım.
Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Neyse dur bakalım. Evet, ben bunu hatırlıyorum. Şu karı, bu gördüğünüz karı bizim düşmanların tarafı aslında ama demek ki bizim Salvatore bizi sattığı için bunun tarafına geçmiş olduk şimdi. Triads miydi neydi bu çetenin adı? Evet, görev burada pekala. Bakalım görevimiz neymiş. Selamun aleyküm Salvatore. Aleyküm selam dayı. Bunu çeviren adam da selamun aleyküm diye çevirmiş. Böyle çevrilir mi lan?
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family.
Kartlarımızı açık oynayalım diyor. Yakuza. Aynen Yakuza bunlar işte. Bunlar az değil he.
I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about
Kadın direkt mafya dedi lan. Ben başka bir şey bekliyorum böyle.
Ne bekliyorsun?
three hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive.
Böyle birazcık daha aksan yani direkt mafya. Öyle direkt söyledi Türkçesi.
Meanwhile, Maria
Türkçesi.
Yani bayağı iyi söyledi.
and I will catch up on old times.
Bence haklısın.
Oh, Asuka, you've got a massager.
Evet, Egemen de işte böyle bir çocuk.
That's not a massager.
<laughs> Miroğlu mu? Abi hiç hoş değil ya. Yani bu Türkçe yamayı kim yapmışsa böyle. Neyse gidelim bakalım. Ne yapacağız şimdi? Salvatore'un çıkmasını bekle. Ha hatta bu görevde şey. E, bizim dayıyı kovalamamız mı ne lazımdı? Onu bekliyorduk bilmem neydi. Şurada değişik bir araç var, buna bineyim ya. Bu nasıl bir şey lan böyle?
This is
Yakuza Stinger. Değişik.
News just in from the traffic desk. Repairs to the Callahan Bridge have been completed.
Hoppa radyo. Ha, radyo değil şu an.
Since the explosion, engineers have been working around the clock to get traffic flowing between Portland and Staunton Island once again.
Evet abla trafik trafik diyor, bir şeyler anlatıyor ama bizi pek bağlamıyor. Şimdi bu görevin olayı ee, Salvatore biliyorsunuz bizi satıyor.
out. It's uh six four oh. It's it's his time to go.
Bundan mütevellit bizim karı da zaten diyor ki ya dayı diyor bu Salvatore seni zaten
Okay. Did you have anything relevant to say?
Yeah, dude, that B dude was bogus.
satmış. Gel biz bunu indirelim ama bak şu saatler içinde çıkıyor.
Really bogus. That's all.
Şurada talimatlarda yazıyor olması lazım. Ee, aynen dört buçuk.
Right, when we come back from these messages that help supplement my meager salary, we're going to talk to Reed Tucker.
Şu anda saat iki yirmi beş. Aynen dört buçuğa kadar bu oradan çıkacak. Biz de onun peşine düşeceğiz.
It's gonna be a great interview.
Böyle bir görevimiz var.
We'll be right back.
Ee, bu bölümleri niyeyse çok iyi hatırlıyorum derken
A good shoe starts at Aeris, we make high-quality footwear. In fact, you can find Aeris running shoes in over one hundred forty countries around the world.
patlayacağım gibime geliyor ama.
In the past, there's been some criticism about our workers.
Allah'ım yapma yavrum, yapma gülüm. Oh yeah man. Tamam düzgün düştük ya.
That's why I'm here at one of the Aeris factories so you can meet some of them.
İyi, oo, altı yüz on iki dolar da para geldi.
Excuse me, sir. Do you enjoy your job here?
It's fun. We get to play with knives.
I see. Is there a...
Ya sus artık ya. Jilet F M'den sonrası zaten.
Lan! Lan ipini koparan bana ateş ediyor. Vallahi mafya harbiden peşimizde. Neyse dur bakalım şimdi şuradan. Ne diyor? Kulübün caddesinin döşemesinden adamlar köfteyi çakar ha. Ha o zaman bir dakika şuradan sağdan girsek. Şura bizim mekanımız zaten. Şuradan aynen aynen şöyle yapabilirim. Hatta şurada paint spray de var değil mi? Aracı da bir oraya mı soksam? Aynen dur buraya sokayım aracı da. Zaten aracın araçlığı kalmadı arasında. İyi ya üç buçuk. Bizim lavuk dört buçuğa kadar çıkacaktı. Biz iyi geldik ya. Hızlı geldik bayağı. Ablacım sonra sonra çarpayım. Bir aile ben seninle ilgilenirim. Şu çocuklar var. <laughs> Neyse bir dakika şimdi şurada bekleyelim. Bu neymiş? The Bloody Choppers. Kanlı motorcular mı bunlar? Choppers dediği Choppers, chopper şeklinde motorlar var ama bilemiyorum. Şu yukarıdaki de Tupac'e benziyor ama Topak. Sen misin lan? Vallahi bilmiyorum, ona benzettim. Neyse bu dayıyı burada bekleyeceğiz. Buradan bir yerden çıkacak bu şimdi. Ne diyorsun bu göreve Egemen? Sence güzel bir görev mi?
Hayır.
Hayır beğenmedin ha?
Yer beklemez.
Bekleme sıkıntı diyor. Sen ne diyorsun Mehmetcan? Mehmetcan hayattan bezmiş. Burada bize artistik yapın, artistik yapın lan. Neyse bekleyelim bakalım. Dört buçuğa kadar on dakika var. Oh. Neyse hoş olmuyor bunlar şimdi videoda. Videodan sonra yaparız bunları sen. Ha bak bir şeyler oluyor. Evet karılar. Trafik yoğun orada. Kadının elinde silah var zannettim lan. Ha takıldı. <laughs> Takıldı salak, yoruldu salak çocuğu ya. Şimdi bunları bekleyeceğiz, takip edeceğiz herhalde. Soldaki salağa bak hele bak bak. Bak neler yapıyor gördünüz mü? Baba baba manyadı bak bak karı. Aha kavga çıktı ha. Aha o <laughs> vurdu vurdu indirdi karıyı, yaşlı karıyı. Aha şimdi kaçıyor. Sokaklar bitmiş ya. Sokaklar bitmiş, bu ne pislik ya. Ne kaçtı be. <laughs> Maşallah Egemen ya. Hey hey ya. Evet dışarı çıkıyor Salvatore. Ulan çok da sıcakmış sizin odada ya. Keşke klimalı tarafa gitseymişiz. Öleceğim birazdan. Eee Salvatore ne yaptı ya?
Şurada zaten çıkardığı yer var.
He bozuldu galiba bir tane. Öyle mi? Aha Salvatore çıktı.
Şimdi yanında bir sürü adam var. Gidelim desem bizi büyük ihtimalle haşlarlar. Şöyle azar azar takip edeceğiz. O karıyı da öldürmüş burada manyak. Manyak karıyı doğradı. Salvatore gidiyor. Bu nereye gidiyor acaba? Biz bunu takip ediyoruz ama. Oğlum peşinde de bayağı adamlar var ya. Şunlara baksanıza. Dur bakayım şu ara sokaktan girsek. Çekil lan. Gerizekalı arabanın önüne atladı manyak. Tamam araba güzel de yani. Evet burada başka ara sokak var mı? Var. Bayağı bir ara sokak hem de. Gerçekten ara sokakmış yani. Ha bu şimdi buradan önüme çıkacak öyle mi? Dur şuraya gireyim de. Görmesinler beni. Şimdi etrafında çok adam olduğu için canımız zaten az. Ee, ayrıca hani silah da çok fazla yok. Şu lavuk bana dalar mı? Dalar mı dedim, kaçtı herif lan. Evet arkasında bak bir tane de adam gidiyor, görüyor musun? Ha, şimdi buraya geldik dayı, güzel. Adam arabayı soktu. Ne diyorsun ya? Ne diyor? Evine sapasağlam ulaşmasın, roket at moket. Abicim nasıl roket at ya? Roketim mi var? Demek ki araba giderken çarpacaktık. Biz çok yanlış yaptık ya. Neyse dur. Arabaya biner binmez dalmam gerekiyormuş. Salak. Şuradan gidelim. Ta oraya bir daha gideceğim şimdi ha. Lan. Acayip sıcak ya. Şuradan karşıya yüzü vereseydim keşke. Yüzüme olsaydı. O da yok. Tam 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 tim tim ram tiri tim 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 ram tim tim. Şu bölümü bitirelim de öyle bitirelim bari. Anam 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 anam. İpini koparan bize sıkıyor ya. Biz ne yaptık ya? Gavur muyuz oğlum biz ya? Gavur muyuz? Bu oyunda bizim Claude gavur mu acaba? Bilmiyorum ki. Normal herhalde. Kamera. Tamam mekana geldik. Tamam. Ah mis, şuradan da uçayım. Aman aman Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Oo, tamam sıkıntı yok. Yine para geldi lan. İyi ben oraya buraya atlayayım, paraları indireyim ya cebe. Ne diyorsun bu işe Egemen?
Yani.
Yani.
Olabilir.
Olabilir. Selamun aleyküm. Buraları biliyoruz. Karı yine el sallıyor. İşiniz gücünüz bana amele gibi kullanmak. Bana yaptırmak iş gücü. Hadi bakalım bu sefer yapacağız görevi. O zaman nasıl yapsak? Arabasını dalacağız abi bunu yani yapacak bir şey yok. Yanlış yol.
Neyse şimdi sekiz buçuk, iki saatten ne dokuz buçuk, on buçuk falan yapıyor. Öyle mi? Tamam. Gidelim bakalım.
Bir
Tam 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 tararam, rum tararam, dim rum di. Heh, yağmur yağıyor bir de. Bu oyunun yağmuru berbat ya. Bu ne, çubuk mu düşüyor ya havadan? Şuna bak. Havada çubuk düşüyor ya. Yalnız biz bu herifi şimdi nasıl öldüreceğiz abi? Arkasında araba var bunun. Bu adamlar silahlı. Mafya yani bu adamlar. Normal adam da değil yani. Çıksa delikanlı gibi dövüşsek indirir.
Abi.
Yok, arabaya binmeden dalarsan direkt patlatıyorlar. Arabaya binecek yani.
Patlatıyorlar derken.
Bayağı seni patlatıyorlar abi.
Adamlar o kadar
Tamam, lavuğun mekan burası. Ulan ne şimşek çaktı lan. Oyun kastı lan. Şu an İzmir'deyim dediğim gibi. O yüzden videoları laptop'tan çekiyorum anlayacağınız üzere. Bizim Hacı emmi yine buradan çıkacak şimdi. Bekleyeceğiz yine. Oy sıcak sıcak oğlanlar, sıcak şehir çocukları. Ne diyorsun Ege?
Sen de sürekli net.
İyi, bir daha konuşmuyorum sen. Ne diyorsun bu işe?
Come today.
Ya? Ben yine kimse tarafından sevilmeyen bir insan oldum arkadaşlar. Siz de olmasanız halim ne olacak? Salak karı niye geliyorsun arabaya sonra kaçıyorsun? Ezilecek bile manyak. Heh. Bunlar hep İsrail'in oyunda. Tabi bir de gitti yoruldu oraya salak. Bir ezen yok mu lan şunu? Allah rızası için biri ezsin şunu. Anam sesim gidiyor. Evet bence de. Vallahi bilmiyorum saat kaça çıkacak bu ya? Bakalım şuradan. on bir buçuk. Ha iyi, az kalmış. Arabaya biner binmez üstüne çullanacağım lavuğun.
E, roketin falan varsa patlatabilir.
Roketim olsa dükkan senin dayı. Yok ki. Neyimiz var? Ha ben bununla vursam ya bunu ya. Değil mi bak ben bununla bunu indiririm. Ama bir indirirsem on numara olur abi evet can. Dur bakalım ne olacak. Geç buralar. Geçemiyor muyum ben? Buralara geçmek istiyorum. Geçemiyorum ama. Baksana adamlardaki silahlara. Aralarına bir girsen direkt ölüyorsun. Dur bakayım şunun üstüne atlasam ben şimdi. Şöyle. Ha? Ne diyorsun? Anaman dikkat. Ee, hangi? Heh, Z. Şimdi şu lavuk değil. Etten duvar örüyorlar buraya zaten.
Dışarı çıkıyor. Şöyle şuradan geçince vurayım, ne diyorsun?
Olabilir. Bence de ama
Oğlum ağzını hayır açtı lan.
ben gittim alıştım.
Haydi. Hadi lan sesim yok daha. <laughs> Güp güp yapamıyorum da. Aha geliyor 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 geliyor. Çıkmak üzere. Çıktı. Aa, işte budur ahbap. Salaklar yok oldu hepsi. <laughs> Tamam süper yaptık ya. Gidelim oyunu kaydedelim de videoyu bitirelim bari. Ama çok güzel vurdum dayı, değil mi? Çok başarılı bir çalışma. Gidelim kaydımızı yapalım. İyi Salvatore, sen misin bana yamuk yapan koçum? Sen niye benimle uğraşıyorsun durduk yere? Ben ne güzel senin adına çalışan ben. Sen gidiyorsun benimle uğraşıyorsun. Benimle uğraşanı ben oyunu bozarım. Tatar Ramazan gibi adamım ben. Şuraya da girelim. Kaydımızı da yapalım. Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.